Ama cadde üzerinden gideceksin ha. Yalnız bak bu arabanın şeyi çalışmıyor. Açma açma. Bu da şimdi sana şey yakar. Uzunları yakar.
Abi yakar.
Gece pis soğuk olacak ha. Öyle.
En az eksi on beş şu anda.
Vallahi. Neyse Allah'tan yarın sabah gece kalkacaksın ha.
Biraz geç kalkacağım ha.
Vallahi. Öyle de sevinir insan o. <laughs> Sen ki of sabah erken kalkma derdim.
Dönüyorum.
Ha bundan yukarı dön. Önce Allah'tan. Bak bir daha bir dahaki sefere benim arabayla çıkıyor ha, tamam mı? Oğlum bizi vanetlerinden manetlerinden dolandırma. <laughs> Saat dokuz oldu mu Erzurum'da bitiyor işler kardeş. Hatta sekiz. Hele kışta tamam.
Ama bunun gibi de çekemezsin. Ön taraf geniş ya.
Nasıl bunun gibi çekemezsen.
Görüş alanın fazla.
He mi? O da doğru tabii. Ah, kanka siz bu arabaya ne taşıyorsunuz ki ya?
Ne taşımıyoruz ki?
Ne taşıyorsunuz oğlum? Ama siz şeyde, şeyde kullanırsınız. Kuru yemişçi değil mi?
Çiçek
Kuru yemişçide kullanırsınız bu.
çiftliğe giderken hep buna
He.
çekirdek falan atılıyor torbalarına şey.
Aynen.
otuz beş otuz alır.
Ama sizin o şeyler var ya, fıstıklar. Öyle güzel. Çok manyak bir şey. Şey de çok güzel sizin. Vallahi çok seviyorum, ciddi söylüyorum ha.
Güzel.
O mısır çerezi. Bayağı güzel yap.
Alttan mı gidiyorsun?
Kanka üstten git.
Bak bu araba bizden önce önce gitti yani geldi kırmızı ışıkta durmuş. Ha gece Erzurum işte, Erzurum'da hiçbir şey yok. Kış, buz, kar. Erzurum'da ne var? İle mi oğlum?
Adam var yetmedi mi?
<laughs> Valla bir sen var tanıdık. Başka? Kanka bu Gürsan Mobilya sizin neyiniz oluyor? Sıbgatullah var ya.
İbrahim amcamın dayısı.
Dayısı mı oluyor? Ha. Kanka niye buradan girdin? Üstten girseydik daha şey olurdu. Yakın olurdu.
Ama gelmedi hiç. Dönelim buradan gelelim.
<laughs> Yolu bizi azaltacaksın he? Yavaş ya kardeş yavaş ya. Ya var ya Hızır gibi sürüyorsun ya. Vallahi Hızır gibi sürüyorsun. Aa temizlerler. Temizlesinler bak. Yeter. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. <laughs> Hadi bakalım.
Kayıyor arabaya çektim.
He?
Duramadı. <laughs>